Michelle Obama eski bir çocukluk arkadaşına rastlıyor. O da ahçıların başında işte o güzel yemekleri yapan adam. Bunu gören Barack Obama diyor ki ya gördün mü diyor. Eğer onunla evlenseydin herhalde sen de o ahçı takımından, o ahçı takımında yer alırdın diyor. Hayır şekerim diyor Michelle. O başkan olurdu diyor. Biliyorsunuz bu klasik bir hikaye ama bu sabah Instagram arkadaşlarımdan bir tanesinden geldi. Bu da tabii bana ilham verdi. Çünkü ben son dakika olaylarıyla ilham alan bir tipim. Evden çıkarken de benim bir Osman'ım var, 23 senedir yanımda. Hanımefendi yine nereye gidiyorsunuz dedi sabah sabah. Konuşma yapmaya gidiyorum dedim. 1000 tane kıza konuşma yapacağım dedim. Ha öyle mi dedi. Dedim Osman ne söyleyeyim onlara dedim. Senin şimdi 17 yaşında bir kızın var. Sen ne mesaj veriyorsun ona diye sordum. O da dedi ki aman hanımefendi mutlaka meslek sahibi olsunlar. Mutlaka kendi paralarını kazansınlar. Sakın ha acele edip evlenmesinler diyorum buradan dedi. Umarım Osman'ın mesajını ciddiye alırsınız. Bugün niye önemli bir gün? Çünkü biz birbirimizden aldığımız güçle ilerliyoruz. Biz kadınlar hakikaten rol modelleri bizim için çok önemli. Hele bu dünyanın bu gidişatında, bugünün Türkiye'sinde rol modelleri çok önemli. Onun için buna zaman ayırıyoruz biz ablalar olarak. Buna önem veriyoruz ve mutlaka ve mutlaka çıkıp sizle beraber oluyoruz. Çok önemsiyoruz sizlerin yolunu açmayı, önünüzü açmayı ve sizin bu mitlerle, bu üstünüzde lüzumsuz baskılarla kendinizi negatife, aşağıya çekmenizi. Niye diyoruz yapabilirsiniz diye? Çünkü yapabilirsiniz. Biz buna gerçekten inanıyoruz, yaptığımız için inanıyoruz. Ve ama en önemsediğimiz şey mutlaka bir kariyerinizin olması. Mutlaka bir meslek sahibi olmanız. Meslek sahibi olmak ne demek? Meslek sahibi olmak demek, gidip para kazanabilmek demek. Para kazanabilmek ne demek? Özgür olmak demek. Ne demek özgür olmak? Kendi seçimlerini yapabilmek demek. Kendi seçimlerini yapmak bir insan için bir lüks olmamalı. Hiçbir insan için olmamalı. Ne erkek ne kadın.
İnsanın kendi seçimlerini yapması, yapabilmesi bir lüks olmamalı. Ne yazık ki bu ekonomik özgürlükle çok yakından bağlantılı. İnanın ekonomik özgürlüğünüz olunca baş kaldırabiliyorsun. Ailenin diretmelerine de, çevrenin diretmelerine de ve kendini daha özgür, daha yapabilir hissediyorsun. Ekonomik özgürlüğü ben her zaman çok destekledim, her zaman çok önemsedim ve inandım ki ekonomik özgürlüğü olan insan çok daha mutlu olur. Mutlu aileler kurar, dengeli aileler kurar. Düşünün ki iki maaşın girdiği bir ailede çok daha müthiş bir denge olacaktır. Orada kadın ve erkeğin sesi eşit derecede çıkacaktır. Ben her zaman buna inandım. Ekonomik özgürlük böyle bir şey. Ekonomik özgürlük sadece ben paramı kazanırım, ben istediğimi yaparım değil. Sıhhatli toplumlar için, dengeli toplumlar için önemli. Eşitlik getirdiği için önemli. Ne yazık ki sesinizin çıkması ekonomik özgürlüğünüze bağlı oluyor. Ve bugün Türkiye'de eşinden bile çok daha fazla para kazanan ve o aileye inanılmaz derecede katkısı olan, eşit derecede bazen daha fazla katkısı olan kadınların olduğu, dünyaya CEO'lar, kadın CEO'lar yolladığımız bir Türkiye'deyiz. Ve sizler geleceğin Türk kadınları mutlaka bu dengeyi göz önünde bulundurmanız lazım. Evlenmek, bir aile kurmak tabii ki herkesin çok güzel bir rüyası, güzel bir şey, bir ultimate goal dediğimiz belki en büyük mutluluk gibi en azından anlatılan bir şey ama olmayabiliyor. Bugünün kadını aile kurmak istemeyebiliyor, çocuk sahibi olmak istemeyebiliyor. O da bir alternatif artık, o da bir seçimdir. İnsanlar seçimlerini yapabilmeli. Ailelerinin direttikleri, ailelerin onlar için en iyi olduğunu düşündükleri şeyleri yapmak zorunda değil bugün kadın. Dünyada da gördüğümüzde, dünyaya baktığımızda hakikaten kadınların başka bir yere geldiğini görüyoruz. Artık şeylerini yırttıklarını, artık bıktıklarını, artık yeter dediklerini, baş kaldırdıklarını, o Pandora'nın kutusunun açıldığını, geri dönmemek üzere o kutuyu kapatamazsın çünkü. Bir çıkış olduğunu görüyoruz. Ve bunlar çok dengeli bir dünya için bence çok önemli. Hakikaten biz de Türk kadını olarak kız kardeşliğe inanıyoruz, birbirimize destek vermeye inanıyoruz, birbirimizi mutlaka kollamaya inanıyoruz. Artık kıskançlık günleri geride kaldı. Onun öbür kadınların üstüne Ezerek yukarı çıkmak diye bir şey yok. Bunu erkekler yoluyla ve erkeklerin de yardımıyla, yani feminist deyip, çok feminist kelimesini kullanırım, her zaman söylerim ama feminist, daha doğrusu equalist, yani equalist, eşitlikçi bir topluma gitmek zorundayız. En güzeli o. Tamam, feminist yapacağız herkesi ama aslında equalist yapmak için feminist yapıyoruz. Lütfen bunu çevrenize anlatın. Çevrenizle paylaşın. Mutlaka çevrenizdekileri de bu düşünce, bu düşünce şekline davet edin. Çünkü Türkiye'nin, dünyanın geleceği biz cinslerin eşitliğindedir. Kız kardeşlik çok önemli. Harika bir gün geçirin. Çok önemli bir gün. Yeni arkadaşlarla tanışın. İleride kariyeriniz için mutlaka bu networking'i kullanın ve örgütlenin, tanışın. Bugün sosyal medyayla herkes birbirine ulaşabiliyor. Küçücük bir dünyada yaşıyoruz. Bakın bugün buradan yayın yapılıyor. Sadece bu salondakiler bizi duymuyor. Onun için çok daha güzel bir dünya olacak ama hepimizin bunda katkısı olabilir. Harika bir gün olsun. Seviyorum hepinizi. Niye biliyor musunuz? Çünkü hepiniz kız kardeşimsiniz. Benim geçtiğim yollardan siz de geçeceksiniz. Yolunuz açık ve kolay olsun.